İzmir Ekonomi Üniversitesi, gelecek 10 yılın rotasını çizdi. Türkiye'nin önde gelen ve Ege bölgesinin ilk vakıf üniversitesi olan İzmir Ekonomi Üniversitesi, Türk ve yabancı öğrencilerine daha da nitelikli eğitim vermek amacıyla gerçekleştirdiği arayışlarını 2013-2023 Stratejik Planı Arama Konferansı ile sürdürdü. Çeşme'de yapılan toplantıda İzmir Ekonomi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Tunçtan Baltacıoğlu, akademisyenler, idareciler, iş adamları, mezunlar, Türk ve yabancı öğrencilerden oluşan 80 kişilik topluluk üniversitenin geleceğini tartıştı.
Değerlikli ipuçlarını bizlerle paylaşmalarını istiyoruz. Yani melidir, malıdır filan gibi şeylerden ziyade doğrudan nokta atışıyla soru belli.
Gelecek 10 yılın eğitim grafiğini şekillendirmek üzere gerçekleştirilen konferansta gruplara ayrılan katılımcılar beyin fırtınası yaparak İzmir Ekonomi Üniversitesi'ni dünyada yıldız üniversite kurumuna dönüştürmek için önemli adımlar attı. Etkinlikte ayrıca buluşlarıyla tüm dünyanın dikkatini çeken Singapur Üniversitesi Nanoteknoloji Merkezi ile Biyomühendislik Merkezi kurucusu Profesör Doktor Shriram Ramakrishna yaratıcılık ve yenilikçilik üzerine konferans verdi. Rektör Profesör Doktor Tunçtan Baltacıoğlu konuk konuşmacıya el dokuması kilim hediye etti. İzmir Ekonomi Üniversitesi Mütevelli Heyet Başkanı Ekrem Demirtaş, İzmir'de Atatürk'ün önderliğinde yapılan ilk İktisat Kongresi'nde tüccar kesiminin kararları arasında bulunan ticaret odaları büyük şehirlerde birer üniversite kurmalı vasiyetiyle üniversitenin temellerini attıklarını anımsattı.
İşte bu vasiyetle 2001'de üniversitemizi kurduktan sonra tabii bir dünya üniversitesi yapma hedefini de ortaya koyduk. Aslında üniversiteyi kurarken dünyada üniversite eğitimi nasıl, hangi trend var, hangi rüzgarlar esiyor, nasıl bir öğretim sistemi, bunu çok iyi incelediğimizi söyleyebilirim. Ve biz öğrenci odaklı, öğrenmeyi, bilgiye ulaşmayı öğreten bir sistem koyduk ve interaktif bir eğitim diye niteledik. Bugün gelinen noktada başarımızı sadece biz söylemiyoruz. Bilim ve Sanayi Teknoloji Bakanlığı'nın verileri ortada. Henüz daha araştırma merkezimiz yok, tıp fakültemiz yok, mühendislik fakültelerimiz daha yeni kuruldu. Buna rağmen Tüm üniversiteler arasında 175 üniversitede 42. sırada yer alıyoruz.
Vakıf üniversiteleri içinde Bologna sürecine uyum sağlayan ilk yükseköğretim kurumu olduklarını da vurgulayan Başkan Ekrem Demirtaş, şu anda yenilikçilik ve girişimcilikte ilk 5 vakıf üniversitesi içinde yer aldıklarına dikkat çekti.
Dünya hızlı dönüyor. Trendler çok çabuk değişiyor. Teknoloji çok çabuk değişiyor. Ne yapmalıyız? Esnek bir eğitim sistemiyle mezun olacak çocuğumuza daha iyi bir yaşam nasıl sağlarız? Şu anda dünyada 200 milyon öğrenci var. 200 milyon içerisinde ilk 10 binlerde, ilk 20 binlerde yer alabilecek bir öğrenci profili nasıl yaratırız? Yani özetle bir mezun öğrencimizi hayatta kalma değil, yürüme değil, koşma değil, o öğrencimizi nasıl uçurabiliriz? Bizim hedefimiz öğrencilerimizi uçuracak bir eğitim modeline nasıl gideriz ve ülke ekonomisine nasıl katkı yaparız?
Rota çizmeden bir geminin limana kısa sürede varmasının mümkün olmadığını belirten Başkan Demirtaş, önce rotanın çizilmesi gerektiğine işaret etti.
Bizim 2023 hedefimiz bir dünya üniversitesi olmak. Bütün üniversitelerden fark yaratmak.